Evet, çocuklarla oyun oynamaya geldik A V M'ye. Almina neymiş bu? Cadı bak, cadı. Büyü yapıyor, sihir yapıyor. Hadi sen de sihir yap Almina. Sihir yap. Cadıyla beraber sihir yapın.
Kendim öyle
Almina cadıya bakar mısın? Ay.
Baba buraya
Hadi gel, hadi gidelim. Neye bineceksiniz? Gel bakalım.
Anne şuraya
O neymiş? Neymiş oğlum o? Neye binmek istiyorsunuz? Bakalım. Bu mu? Ama bu güzel bir şey değil ki. Hadi gel bakalım, daha güzel bir şey bulalım Berkay. Daha güzel bir şey bulalım. Ona göre, tamam mı? Bu güzel değil. Hadi gelin bak, orada dönme dolap var. O çarpışan araba var.
Şunu oynayalım.
Tamam hadi bunu oynayın. Bak bu çok eğlenceli. Almina gel hadi bunu oynayın.
Yok.
Babası bas babası. Kartı bas da çocuklar oynasınlar. Evet şimdi başlayacak. Hadi Almina sen de tut. Ha tek kişilik mi oynanıyormuş artık? Önce çift kişiydi bu. Daha önce de geldik oynamıştık. Çift kişi oynanıyordu. Şimdi tek kişi oynanıyormuş. Almina sakın elini vurma bak ya. Almina elini çek. Almina. Elinle olmaz. Ay Almina sen durmuyorsun, dinlemiyorsun da. Almina elini çek. Olmaz öyle. <laughs> Almina hiç fırsat vermiyor bak. Yaramazlık yapıyorsun. Aferin Berkay'a. Almina sen elini çeker misin oradan? Vuruyor vuruyor ölmüyorlar bak bak. Girmiyor içerisine. Berkay bütün gücünü kullan. Yine gitti bak elini Almina. Elini çek diyorum, çekmiyorsun. Eline vurdu bak. Aferin Berkay sana. Vur bakalım. Orada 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 vur. Evet. Aferin. Yakala yakala. <laughs> Vur vur vur. Bitti mi? Kaç puan almışsın? Kaç puan? elli, elli bir. elli bir puan. Yok elli iki oldu. elli iki puan aldım Berkay. Evet şimdi neye, ne? Hangisine gidiyoruz? Hangisine? Almina gel hadi. Sen de mi bunu oynayacaksın? Almina da bunu oynayacakmış. Tamam hadi Almina da bunu yapsın. Berkay bu defa sıra Almina da, sen karışmıyorsun. Almina oynasın anneciğim. Vur Almina. Ya burada burada burada. Evet. Bak arkada.
Sen vurma diyor sana. Sen vurma diyor. Vur vur vur. Sen göster Berkay, tamam mı? Sen nerede olduğunu göster. Ama dikkat et, eline vurmasın. Vur Almina, vur. Vur. Evet, süper süper süper. Bakalım Almina bundan kaç puan alacak? Evet Almina, çok güzel puan alacaksın. Sen Berkay'ı geçeceksin. Hadi bakalım. Almina, Almina, haydi Almina. Sen, el, sen elli iki puan almıştın Berkay. Bakalım Almina kaç puan alacak? Sence hanginiz kazanacaksınız? Berkay sen mi kazanacaksın, Almina mı? Sen mi? Oyun bitti mi?
Evet.
Oyun bitmiş. Evet, Almina da otuz üç puanda kaldı. Evet, bugünün şampiyonu Berkay oldu. Berkay kazandı. Almina, Berkay kazandı. Hadi gel başka bir şeye gidelim, gel. Evet, şimdi de bunu oynuyoruz. Hadi. Geldi mi? Başladı mı? Başladı, hadi Berkay. Almina eline dikkat et sen. Hadi yakala şunu. Yakala Almina, yakala. Aferin Berkay'a. Bravo Berkay sana. O Almina kendi kendine attın, kendi kendine. <laughs> Almina kendi kalesine gol attı. Çok nadir rastlanan bir şey. Haydi haydi. Aa, elinle durdurdun. Haydi Berkay, bir gol daha bekliyoruz. Bravo Berkay'a, bravo. Berkay bu işin piri. Bak Almina hile yapıyor şu an. Yerini değiştirerek kazanacağını zannediyor. Bakalım kazanacak mı? Berkay şu an üç tane gol attı. üç sıfır önde. <laughs> Almina gol mü attın sen? üç bir oldu o zaman. üç bir. Evet, dört bir oldu. dört bir. Burada da yazıyor bakın. dört bir. Wow Berkay beş bir, süper.
Berkay kendi kalene attın, kendi kalene attın. beş iki oldu. Bravo Almina'ya. Aferin. Hadi. Bu defa da Berkay kendi kalesine attı. Şu an durum beş iki. Devam ediyoruz. Bakalım kim kazanacak. Bravo Berkay. Gol. Attı ve gol oldu. altı iki. Almina süpersin. altı üç oldu. altı dört. altı dört. altı dört. <laughs> Hayır, siz yer değiştirdiniz ya, ben saydım. altı dört mü oldu? Tamam, bu, bu defa yine Berkay kazandı. Berkay, Almina. Bak az önce iki oyunun ikisinde de Berkay sen kazandın. Bir tanesinde e, elli bir puandın, kazandın. Bunda da altı dörttü. altı puanla sen kazandın. Almina. Berkay kazandı. Almina kazanmadı. Evet. Hangisine biniyoruz şimdi? Ne yapıyoruz şimdi? Almina sür arabayı, sür, sür. Sür, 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 sür. Hop. Bakalım, bakalım, bakalım. Dur, bu sefer ne oynamak istiyormuş Berkay? Top atmaca mı? Evet, bu da çok eğlenceli. Ee, onu mu oynasanız şunu mu? Hangisi? Kartımızda paramız bitmiş çocuklar. Berkay'la baba e, karta para yüklemeye gittiler. Almina da burada bekliyor gördüğünüz gibi. Almina, şimdi baba gelecek, kartı basacak, oyuna devam, tamam mı? Berkay'la gelecekler şimdi. Bunu mu oynayacaksınız yoksa bunu mu? Hangisini oynasanız? Bunu mu oynayacaksın? Ama Berkay da şunu oynamak istiyor. Berkay gelsin de karar verelim, tamam mı? Hangisini oynayacağınıza. Evet, Berkay geliyor. Geldiniz mi? Kartımızı basalım, oyunumuza başlayalım, tamam mı? Bakalım bu defa kim kazanacak? Evet, Berkay'ın gösterdiği olsun, hadi bakalım. Evet, başladı. Atın topları, atın topları. Vay Almina, çok güzel atıyorsun. Berkay'ınki daha çok giriyor, Almina'nınki mi daha çok giriyor toplardan göremedim şu an. Bir dikkat edelim bakayım. Almina'nınki de giriyor. Ama Berkay daha iyi atıyormuş. Evet, Berkay daha iyi atıyor. E tabi Berkay biraz Almina'ya göre biraz daha büyük olduğu için daha iyi atabiliyor. Topun yere düştü. Çok fazla hızlı atmayın, dışarıya çıkıyor toplar çocuklar.
Bunu zaten ikisi beraber atıyor ama. Bakalım bunda da mı sayı varmış? Evet. Haydi bakalım Berkay. Haydi Almina. Haydi bakalım. Top atışlarına devam. Evet, bu oyunumuzu da bitirdik. Ne yapalım çocuklar, artık çıkalım mı? Yeterli bu kadar. Nereye? Çocuklar bu kadar yeterli. Bir dahaki sefere geldiğimizde oynarsınız artık. Gidelim, tamam mı? Hadi gidelim. Sıkılmadınız mı hala? Almina, sıkıldın mı? Çıkalım mı? Ay bu sefer de araba süreceğim diyor. Berkay sen? Wow, motora bak be. Harika. Neyse arkadaşlar, videomuzu kapatıyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.